Merhaba, ben Sinan Polater. Polater Eğitim ve Danışmanlık olarak düzenlediğimiz eğitimleri bu kısa sunumlarla tanıtmaya devam ediyorum. Bu sefer konumuz farklı. Nasıl farklı? Kurumsal Değerler ve Bilgi ve Farkındalık Yaygınlaştırma Eğitimi adı. Nasıl anlatıyordum ben hep Polater Eğitim Danışmanlığı'nın eğitim yapısını, kurgusunu? Yine ona değineyim. İki tane taşıyıcı kolonumuz var. Biz dört eğitimimizi ikişer ikişer bu taşıyıcı kolonların üzerinde yapılandırıyoruz. Kuruluşu bugüne ve geleceğe taşıyan güçlü kolonlar bunlar, yapıyı taşıyan. Bunlardan bir tanesi süreç yönetimini başarılı uygulamak odaklı yetkinliklerle alakalıydı. Diğeri ise problemleri etkili çözmek üzerineydi. Peki soru şu, bu iki kolon nereye dayanıyor? İşte bu eğitimimiz ve arkadan başka bir sunumla anlatacağım çalıştayımız da bununla alakalı. Yani insan faktörüyle alakalı. Bu defa çalışanlara odaklanıyoruz. Yani eğitimimizin konusunu tekrar hatırlarsak kurumsal değerler, bilgi ve farkındalık yaygınlaştırma eğitimi konumuz. Peki buna niye ihtiyaç var? Zaman içinde çalışanların günlük hayatın rutini, koşturması, gerilimi, gelgitleri, iniş çıkışları içinde çalıştıkları kuruluşla bağlarını yeniden bir tazeleme, güçlendirme ihtiyacı olur. Bu doğal ve insani bir ihtiyaçtır, kurumsal bir ihtiyaçtır. İşte biz bu noktada devreye giriyoruz. Her eğitimimizde olduğu gibi yine size özgürleştirdiğimiz bir eğitim tasarlıyoruz. Size özgürleştirmek durumunda ve zorundayız. Çünkü kuruluşunuz bir tane. Kendinize ait bir tarihçeniz, kendinize ait değerleriniz, başarı öyküleriniz, sizi siz yapan inançlarınız, davranışlarınız var. O zaman bu eğitimi de ona göre şekillendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çalışanların kuruluşla bağlarını güçlendiren, bu yönde etkide bulunan bir eğitim gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Niye? Çünkü biz çalışanların bu kurumsal performansa güçlü etkide bulunmasını arzu ettiğimizde nasıl bir çalışan profili arzuluyoruz profesyonellik anlamında? Bilgisi yüksek, farkındalığı yüksek, aidiyeti yüksek. Dolayısıyla bütün bunları yan yana getirdiğimizde katılımı yüksek. Değiştiren, geliştiren bir beceriye sahip.
Dolayısıyla da kendi iş biriminde de katılımını bir yandan sürekli hale getirirken kendini de kuruluşuyla paralel düşünen, birlikte düşünen bir yaklaşıma sahip olmasını ve bunun hep güçlü kalmasını arzuluyoruz. İşte biz bu eğitimle, yani özel tasarım, size özgüleştireceğimiz bu eğitim serisiyle, neden? Çünkü bazen kuruluşunuz büyük, katılımcı sayımız sınırlı. Bunları küçük sunumlarla çoklayarak eğitimi gerçekleştirebiliyoruz. Bazen de birim odaklı yapıyoruz eğitimleri. Bazen de büyüksünüz, farklı farklı lokasyonlarınız var. Oraya gidip birebir o lokasyonlardaki, fabrikalardaki, tesislerdeki, ofislerdeki arkadaşlarımızla yüz yüze gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu eğitimin sağladığı katkılar çerçevesinde eğitimde bir kucaklaşma oluyor. Bizler bu anlamda bir şekilde bir aracıyız aslında. Sizin gerçekleştirdiğiniz bu mirası eseri, kuruluş eserini formüle edip yeniden sunuma dönüştürüp seri eğitimlerle paylaşmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla eğitimin kendi içindeki katkısı, etkisini yaşadıkça da bunları her eğitimimizde olduğu gibi bir geri bildirim raporu ve sunumuyla sizlerle paylaşıyoruz. Ne yaşadık, ne gördük, bundan sonrası için kuruluşunuzda katılımı, aidiyeti, bilinci, farkındalığı arttırmak için daha başka neler yapılabilir de rapor ve sunumla sizlerle paylaşıyoruz. Dolayısıyla sonuç olarak bu eğitimle, yani firmanıza özgü tasarladığımız kurumsal değerler, bilgi ve farkındalık yaygınlaştırma eğitimimizde sizlere hem bireysel hem kurumsal kucaklaşmayı, eski yeni kaynaşmasını, her kuruluş devingendir, ekibe yeni yeni katılanlar olur. Dolayısıyla yeni katılanların kuruluşta daha çabuk ve sıcak bir ilişki kurmasını sağlamakta da çok etkili oluyor bu bizim eğitimlerimiz. Kıdemli ve eskilerle bu deneyimi paylaşmada ve ortak bir atmosfer yaratmada da çok etkili ve faydalı oluyor. Dolayısıyla bu eğitimimizle sizlerin talep ve ihtiyaçlarınızı dinlemek, telefonla, online toplantıyla dinleyip size özgü bir eğitim düzenlemek arzu ve dileğiyle sevgi ve saygılar sunuyorum.